Konumuz Güneş sistemi. Güneşin çevresindeki yörüngelerde dolanan gezegenler ile bu gezegenlerin doğal uyduları, meteorlar, kuyruklu yıldızlar, asteroidler, gaz ve toz bulutlarının tümü Güneş sistemini oluşturur. Güneş sistemindeki özellikler. Bir yıldızın etrafında dönen büyük gök cisimlerine gezegen adı verilir. Gezegenler sönmüş, katılaşmış ve çevresine ısı ya da ışık saçmayan gök cisimleridir. Güneş sisteminde sekiz tane gezegen bulunmaktadır. Bu gezegenler yapı, büyüklük, güneşe olan uzaklık ya da güneş etrafında dolanma süresi olarak birbirinden farklı özelliklere sahiptir. Güneş sistemindeki gezegenler güneşe olan yakınlıklarına göre Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde sıralanır. Gezegenler yapısal özelliklerine göre karasal yani iç gezegenler ve gazsal dış gezegenler olmak üzere iki gruba ayrılır. Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde gezegenler sıralanmıştır. İlk dört gezegen karasal, son dört gezegen ise gazsal gezegenlerdir. İç gezegenler, karasal gezegenler, Güneş sistemindeki ilk dört gezegendir. Yüzeyleri metal karışımına sahip, sert kayalardan oluşmuştur. Karasal gezegenlerin en büyüğü Dünya'dır. Dış gezegenler yani gazsal gezegenler, Güneş sistemindeki son dört gezegendir. Hidrojen ve diğer gazların yoğunlaşmasından oluşmuşlardır. Jüpiter gazsal gezegenlerin en büyüğüdür. Güneş sistemindeki bazı gezegenlerin etrafında onlarla birlikte dönen gök cisimlerine uydu adı verilir. Güneş sisteminde yer olan gezegenlerden Merkür ile Venüs'ün uydusu bulunmamakla birlikte Mars'ın iki, Dünya'nın bir, Satürn'ün altmış iki, Jüpiter'in altmış yedi, Uranüs'ün yirmi yedi ve Neptün'ün on üç uydusu bulunmaktadır. Güneş sistemindeki gezegenlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür şeklindedir. Güneşe yakınlıklarına göre gezegenleri sırasıyla inceleyelim. Birinci Merkür. İnce bir atmosferi vardır. Uydu ve halkası yoktur. Yüzeyi kraterlerle kaplıdır. Güneşe en yakın gezegendir. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Yüzey sıcaklığı yüz yetmiş ile üç yüz elli santigrat derece arasındadır. Kütlesi dünyanın kütlesinin yaklaşık yirmide bir kadardır. İkinci Venüs. Uydusu ve halkası yoktur. Venüs'ün diğer adı Çoban Yıldızı'dır. Venüs diğer gezegenlerden farklı olarak doğudan batıya doğru dönmektedir. Dünya ile yaklaşık aynı büyüklükte olduğundan dünyanın ikizi olarak da bilinir.
Atmosferindeki yoğun karbondioksit nedeniyle sera etkisinden dolayı çok sıcak bir gezegendir. Üçüncü Dünya. Halkası yoktur. Tek uydusu Ay'dır. Yüzeyinin dörtte üçü sularla kaplıdır. Mavi gezegen olarak da bilinir. Büyüklük olarak beşinci büyük gezegendir. Üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegendir. Dördüncü Mars. Halkası yoktur. İki uydusu vardır. Kızıl gezegen olarak bilinir. Mars'ın kütlesi Dünya'nın kütlesinin onda biri kadardır. Beşinci Jüpiter. altmış yedi uydusu vardır. Etrafında halkası vardır. Jüpiter çıplak gözle gözlenebilmektedir. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Altıncı Satürn. altmış iki uydusu vardır. En büyük uydusu Titan'dır. Etrafında yedi adet halkası vardır. Satürn Dünya'dan on kat büyüktür. Jüpiter'den sonra ikinci büyük gezegendir. Yedinci Uranüs. yirmi yedi uydusu vardır. Çevresinde ince bir halkası vardır. Dönüş şekli yuvarlanan varil gibidir. Uranüs Dünya'dan dört kat büyüktür. Zehirli gazlardan oluşan atmosferi vardır. Sekizinci Neptün. on üç uydusu vardır. Atmosferi zehirlidir. Çok ince altı halkası vardır. Güneş sisteminin dördüncü büyük gezegenidir. Güneş sisteminin en uzak ve en soğuk gezegenidir. Asteroid, meteorlar, göktaşları. Güneş sistemini oluşturan, oluşurken ortaya çıkan aşınmış kaya ve metal parçalarına asteroid denir. Asteroidler Jüpiter ve Mars'ın yörüngeleri arasında dolanırlar. Asteroidler birbirine çarparak küçük kaya parçaları olan meteor oluşturur. Bazı meteorlar dünya atmosferine girerek yanar ve yok olurlar. Yanan meteor gökyüzünde ışık demeti oluşturur. Buna halk arasında yıldız kayması adı verilir. Dünya atmosferinde yanarak tükenmeyip yeryüzüne kaya olarak düşen meteor parçalarına göktaşı denir. Göktaşının yeryüzünde oluşturduğu çukura göktaşı çukuru denir. Dünyamızın uzaydaki adresi. Dünya, Samanyolu galaksisi içerisinde bulunan Avcı kolunda Güneş sistemi içerisinde üçüncü gezegen olarak yer alır. Ay ve Güneş tutulması. Güneş tutulması. Bazen Güneş, Ay ve Dünya aynı hizada bulunur. Ayın gölgesi Dünya üzerine düşer. Güneş gündüz vakti görülemez hale gelir. Güneş, Ay ve Dünya'nın aynı hizaya dizildiği bu olaya güneş tutulması denir. Güneş tutulmasının özellikleri. Güneş tutulması gündüz ve ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Güneş tutulması tam ve parçalı güneş tutulması şeklinde gerçekleşmektedir. Tam güneş tutulmasında ortalık gece gibi kararır. Etraf soğur, sokak lambaları yanar. Gökyüzünde yıldızlar görülür. Tam gölge meydana gelir. Parçalı güneş tutulmasında güneşin bir kısmı görülür, yarı gölge gerçekleşir. Güneş tutulması olayını izlemek için özel üretilmiş güneş tutulma gözlüğü kullanılmalıdır.
Güneş tutulması, güneşin katmanları hakkında bilgi edinmemizi sağlamıştır. Güneş tutulmasının aynı yerde tekrar gerçekleşmesi için üç yüz yetmiş beş yıl geçmesi gerekir. Güneş tutulmasını inceliyoruz. Güneş tutulması sırasında Güneş, Ay ve Dünya şeklinde dizilmiştir. Yani Ay, Güneş ile Dünya'nın ortasına girmektedir. Biz burada neyi göremiyoruz dünyadan baktığımızda? Güneşi göremiyoruz. O zaman güneş tutulması gerçekleşmiş olur. Neyi göremiyorsak o tutulmuş olur. Güneşi göremediğimiz için güneş tutulması gerçekleşmiştir. İkinci olarak ay tutulması. Güneş, dünya ve ay bazen aynı hizada dizilirler. Ay dünyanın gölgesi içine girer ve görünmez olur. Bu olaya ay tutulması denir. Ay tutulması gece ve ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Ay tutulması olayına çıplak gözle bakılabilir. Ayın dünya etrafındaki dolanma ekseni düzgün olmadığı için her yeni ay evresinde güneş tutulması, her dolunay evresinde ise ay tutulması gerçekleşmez. Ay ve güneş tutulması belirli aralıklarla meydana gelen doğa olaylarıdır. Güneş ve ay tutulmaları ışığın doğrusal yayıldığını kanıtlar. Güneş ve ay tutulmaları birer ışık ve gölge olayıdır. Ay ve güneş tutulmalarını incelediğimizde güneş, ay ve dünya şeklinde dizilmişlerse, yani ortada ay varsa güneş tutulması gerçekleşir. Yani dünyadan güneşe bakan biri ortada ay olduğu için güneşi göremez. O yüzden güneş tutulması meydana gelmiş olur. <laughs> Ay tutulması sırasında ise güneş, dünya ve ay şeklinde dizilirler. Yani dünyanın gölgesi ayın üstüne düştüğü için dünyadan aya bakan biri ayı göremez. Ayı göremediği için de bu ay tutulmasıdır. Örnek sorular çözelim. <clears throat> Birinci soru. Güneş sisteminde sekiz gezegen bulunmaktadır. Vermiş sırasını Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Uranüs, Satürn, Jüpiter, Neptün şeklinde vermiş. Buna göre yukarıda Güneş'e olan uzaklıklarına göre sıralanmış gezegenlerden hangi ikisi yer değiştirmelidir diyor. Nasıldı? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün şeklinde olması gerekiyordu. Yani e, nelerin yer değiştirmesi lazım? Uranüs ve Jüpiter'in, yani doğru cevabımız Denizli olacak. İkinci soru, aşağıda Güneş sisteminde yer alan gezegenlerden biriyle ilgili bilgi verilmiştir.
altmış yedi uydusu vardır. Etrafında halkası vardır. Güneş sisteminde en büyük gezegendir. En büyük gezegen deyince zaten hemen aklımıza geldi. Ne diyor? Yukarıda hakkında bilgiler verilen gezegen aşağıdaki seçeneklerin hangisine verilmiştir? Hangisidir? Cevap tabii ki Bursa, Jüpiter. Üçüncü soru. Güneş sisteminin en uzak ve en soğuk gezegenidir. Güneş sisteminin dördüncü büyük gezegenidir demiş. En uzak gezegenimiz hangisiydi? Hemen aklımıza Neptün geldi zaten. Mete'nin hakkında bilgi verdiği gezegen aşağıdaki seçeneklerden hangisine verilmiştir deniyor. Cevabımız Ceyhan, Neptün. Dördüncü soru. Güneş sisteminde yer alan gezegenler karasal yani iç ve gazsal dış gezegenler olmak üzere iki bölüme ayrılmaktadır. Buna göre verilen boşluklara aşağıdaki gezegenlerden hangileri yazılmalıdır demiş. Karasal gezegenlerimiz Merkür, Venüs, Dünya, Mars'tı. Gazsal gezegenlerimiz Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'dü. Hangi seçenek oluyor? Cevap A. Beşinci soru. Güneş sistemindeki bazı gezegenlerin etrafında onların çekim etkisinde kalarak gezegenlerle birlikte dönen gök cisimlerine uydu adı verilir demiş. Buna göre Güneş sisteminde yer alan ve uydusu olmayan iki gezegen aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Hangi iki gezegenin e, uydusu yoktu? Merkür ve Venüs'ün uyduları yok. Altıncı soru. Aşağıda Güneş sisteminde yer alan gezegen modeli verilmiştir. Buna göre bu modelin doğru olabilmesi için hangi gezegenlerin yeri değiştirilmelidir? Yine sıralama sorusu. Merkür, Venüs, Dünya, Mars şeklinde olması gerekiyordu. Yani neyle neyi değiştirmemiz gerekiyor? Mars ve Merkür'ü değiştirmemiz gerekiyor. Yedinci soru. Gazsal gezegenler hidrojen ve diğer gazların yoğunlaşmasından meydana gelirler. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde yalnızca gazsal gezegenler yer alır demiş. Gazsal gezegenlerimiz Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'dü. Evet, Jüpiter ve Satürn'ün olduğu seçenek doğru. Pardon. Sekizinci soruya bakalım. Güneş sistemi oluşurken ortaya çıkan aşınmış kaya ve metal parçalarıdır. Jüpiter ve Mars'ın yörüngeleri arasında dolanırlar. Yukarıda özellikleri verilen gök cismini aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir demiştir. Evet, Jüpiter ve Mars'ın yörüngeler arasında dolanan ve kaya parçaları nelerdi? Asteroidlerdi tabii ki. Cevap C.
dokuz. Güneş sisteminde canlıların yaşadığı tek gezegen olarak bilinen dünyamızla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tek uydusu vardır. Evet, tek uydumuz Ay. Samanyolu galaksisinde yer alır. Doğru. Güneşe en yakın üçüncü gezegendir. Merkür, Venüs, Dünya şeklinde sıralanıyor. Üçüncü gezegen, evet. Merkür ve Venüs gezegenler arasında demiş. Yanlış. Cevabımız Denizli. Evet, tutulmalarla ilgili sorular çözelim. Güneş tutulmasının meydana gelmesi için Güneş, Dünya ve Ay'ın aynı doğrultuda olmalıdır. Buna göre Güneş, Dünya ve Ay aşağıdaki seçeneklerin hangisindeki gibi olduğunda Güneş tutulması gerçekleşir. Evet, ne demiştik konuyu anlatırken? Güneş tutulmasında dünyadan bakan kişi güneşi göremiyor demiştik. Güneşi hangi şekilde göremez? Dünyadan baksa bakalım. Dünyadan bakan kişi arada ay olduğu için güneşi göremez. O yüzden cevabımız Bursa. İkinci soru, güneş ve ay tutulmaları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Güneş ve ay tutulmaları birer ışık ve gölge olayıdır. Evet. Güneş ve ay tutulmaları ışığın dairesel yayılması demiş, sonucudur. Dairesel yayılması değil, doğrusal yayılmasının bir sonucu olması gerekirdi. O yüzden cevap Bursa. C'ye bakalım. Güneş ve ay tutulmaları belirli aralıklarla meydana gelen doğa olaylarıdır. Evet. Denizli, ayın dünya etrafındaki dolanma ekseni düzgün olmadığı için her yeni ay evresinde güneş, her dolunay evresinde ise ay tutulması gerçekleşmez. Bu da doğru. Üçüncü soruya bakalım. Güneş ve ay tutulmaları ayın bazı evrelerinde gerçekleşir. Buna göre bu evreler aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Güneş tutulmasına ne demiştik? Yeni ay evresinde. Ay tutulması ise dolunay evresinde gerçekleşir. O yüzden cevabımız C. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen ifadelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Güneş tutulması sırasında ay, güneş ile dünyanın arasında bulunur. Doğru. Ay ortada bulunduğunda güneş tutulması gerçekleşiyordu. İkincisine bakalım. Ay tutulması sırasında dünya, güneş ile ayın arasında yer alır. Bu da doğru. Yani her ikisi de doğrudur olması gerekiyor. Yani cevabımız Bursa. Beşinci soru. Güneş tutulması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır?
Güneş tutulması dürbünle ya da teleskopla gözlemleyebiliriz. Hayır, yanlış. B, C ve D'yi de inceleyelim. Güneş tutulması gündüz vakti ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Doğru. Güneş tutulması güneşin katmanları hakkında bilgi edinmemizi sağlar. Doğru. Güneş tutulması olayını izlemek için özel üretilmiş gözlükler kullanılmalıdır. Doğru. Yani cevap Adana. altı. Aşağıdaki olaylardan hangisine ay tutulması gözlenir demiş. Evet, ayın gölgesinin dünyaya düşmesi sırasında demiş. Ayın gölgesi dünya üzerine düşerse neyi göremiyoruz? Güneşi. O zaman bu güneş tutulması. Ayın dünya ve güneş arasına girmesi sırasında. Hayır. Güneşin gölgesinin dünyaya düşmesi sırasında. Hayır. Dünyanın gölgesinin ayın üzerine düşmesi sırasında. Evet, dünyanın gölgesi ayın üzerine düştüğü için dünyadan bakan biri ayı göremez. Buna da ay tutulması denir. O yüzden cevabımız Denizli. Ay tutulması ayın hangi evresinde gerçekleşir? Ay tutulması ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Yani tamamen aydınlık olduğu sırada gerçekleşir. Cevabımız Ceyhan. sekiz. Güneş tutulması dünya üzerinde sadece küçük bir alanda görülebilir. Bunun nedeni aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Evet, sadece dünya üzerinde neden küçük bir alanda görülüyordu? Çünkü ay, güneş ve dünyaya göre çok küçük olduğu için. Yani cevap Denizli. Dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıda verilen ifadelere uygun olarak ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Güneş ve ayın tutulmaları birer ışık ve gölge olayıdır. Doğru. Güneş ve ay tutulmaları ışığın doğrusal yayılmasının sonucudur. Bu da doğru. Yani cevabımız Adana olacak. Son olarak onuncu soru. Aşağıda ay tutulması ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre öğrencilerin verdiği bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Doğru. Dünya ay ile güneşin arasına girer. Doğru. Ay tutulmasının gerçekleşebilmesi için güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olması gerekir. Aynı doğrultuda olmasa zaten tutulma olmuyordu. Bu da doğru. Yani cevabımız Denizli olacak.